Gece. Gece her şeyin kapandığı bir andır. Kontaklar kapatılır. Arabanın kontağı. Düğmeler kapatılır. Elektrik lambalarının düğmesi. Televizyon kapatılır. Her şey kapatılır. Ve hatta kendini bile kapatırsın. İnsanlar kendini de kapatır. Uyku. Herkes uyuyor. Her şey kapalı. Ama bir tek sen açıksın. Ve kendinle baş başasın. Peki gündüz vakti kendimizle baş başa kaldığımızda aynı şey olmuyor mu? Ya da kalabalıklar içinde kendimizle baş başa olduğumuzda aynı şey olmuyor mu? Hayır. Gündüz vakti sen kendinle baş başa olsan bile arabaların kontakları, enerjileri, insanlar ortalıkta geziniyor, onların enerjisi, televizyonun enerjisi, her şey açık. Televizyonlar açık, elektrikler açık, ışıklar açık, müzik teypler, radyolar, her şey çalışıyor. Tüm bunların enerjisi ama gece bu enerjilerin yüzde altmışı, yetmişi yok. Ve sen kendi enerjinle de baş başasın. Gece kendinle baş başa kalmak bambaşka bir şeydir. İşte o zaman yaratıcı fikirler, aklında bazı uyanışlar olur. Bunları not etmen lazım, kaydetmen lazım. Videolarımıza şöyle bir bakarsanız, izlerseniz, lütfederseniz şunu fark edeceksiniz. Biz beş kişiyi bir araya getirmeye çalışıyoruz. Ama maalesef beş kişiyi bir araya getiremiyoruz. Siz kimsiniz diyeceksiniz. Biz iki kişiyiz. Ben Kemal Hoca ve özel talebem Çınar. Üçüncü kişi yok. İstiyoruz ki, hani ben artık elli bir yaşına gelmişim. Ben hariç beş kişi daha olsun. Çınar ve dört kişi daha. Diyeceksiniz ki buna yeni mi başladınız? Hayır. Biz Çınar'la tanıştığımızda Çınar onuncu sınıftaydı. İşte bazı projeleri anlattık, oluştu falan. Ve Çınar mezun oldu. Yani on bir oldu, on iki oldu. Şu an üçüncü yıldayız ve biz üçüncü yılda iki kişiyi geçemedik. Bin kişilik okulda. Ve şunu gördük. Şu teklife kimse açık değil.
Beş kişi birlikte miyiz? Ne için diyeceksiniz? Lan ne için olacak? Para kazanmak için, mutlu olmak için. Mutlu ol, mutlu et. Ülker çikolatalı gofret. Bunları anlattım diğer videolarda. İşte beden sağlığı, cüzdan sağlığı. Yok, yok abi yok. Neden, neden diye soruyor Çınar sürekli en son videosunda. Ben onu anlatıyorum fakat inanamıyor. İnanamadığı şey şu. Ya diyor iki gözü var, iki kulağı var. Bayağı konuşuyorlar, dinliyorlar, bakıyorlar, cevap veriyorlar, soru soruyorlar. Anlamıyorlar mı hocam? Yani çok açık değil mi her şey? Çok kolay değil mi beş kişinin kazanması, tek kişinin kazanmasından çok daha kolay beş kişi. Hani bunun çok basit bir örneği vardır. Ee, ilkokul kitaplarında falan da vardır. İşte oduncunun biri oğullarına nasıl nasihat etmiş. Bir tane şöyle küçük bir odun almış. Çat demiş, kırmış. Bakın demiş ne kadar kolay kırıldı. Atmış. Sonra beş tane odun parçasını yan yana getirmiş. Kıramamış. Bak demiş beşi bir arada kırılmıyor. Eğer demiş beşiniz bir araya gelirseniz kırılmazsınız. Ama tekiniz tak kırılırsınız. Çınar diyor ki ya diyor ne kadar net. Kimse anlamıyor mu? Ya ben de senin yaşında, ben de ilkokulda bunu herkesin anladığını zannediyordum. Hatta sınavları başardığımda, birincilikler aldığımda, yani askeri okulu kazandım, Hacettepe Üniversitesi'ni kazandım, şunu kazandım. Tüm bunlara rağmen diyordum ki yani onlar sadece ders çalışmıyor herhalde falan. Hayır, anlamıyorlarmış yani. Peki zengin olabilirler mi? Olurlar. Para kazanabilirler mi? Kazanırlar. İş sahibi olurlar, eş sahibi olurlar, aile kurarlar ama bu onların anladığı anlamına gelmiyor. Neyi anladığı anlamına gelmiyor? Meselenin özü buydu. Kaç kişi gideceksiniz öbür tarafa? Gerçekten sizi seven kaç kişi var? Yani bir araba aldınız, biriyle paylaşıyorsunuz. İnsanlar da öyle işte. Araba aldım, onu aldım, bunu aldım, futbol falan bir şeyler konuşuyor. İletişim kurduklarını zannediyorlar ya. Gerçekten seni dinliyor mu? Gerçekten seni anlıyor mu? Gerçekten ciddiye alıyor mu? Ya önemli değil diyor ya. Ben anlatayım, havama atayım, geçtim gittim falan. İşte futbol, mutbol konuştuk, geçti gitti. Lak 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 lak. Konuşan bir hayvan durumunda yani. Konuşan hayvanlar.
Ötesi ne peki? Ötesi bugün, yarın, hatta ölümden sonrası. Oo, kapasiteyi aştı değil mi? Biliyorum. Zaten o yüzden beş kişi bir araya gelemez. beş kişi bir araya gelsin, Fatih Sultan Mehmet olur. beş kişi bir araya gelsin, Mustafa Kemal Atatürk olur. beş kişi bir araya gelsin, neler neler olur. Hazreti Muhammed Efendimiz'e kırk kişi inanmış. Hazreti İsa'ya on iki kişi. Hazreti İbrahim'e kimse inanmamış. Kur'an'da diyor ki o tek başına bir ümmet. Demek ki sayı az ama gücü çok fazla. kırk kişi. Wow! Son peygamber. Öyle birkaç video ile olacak iş değil. Eğer gerçekten birlik olmaya, güçlü olmaya varsanız biz buradayız. Yoksanız yapacak bir şey yok. Geceniz güzel, gönlünüz ferah, beden sağlığınız muhteşem, cüzdan sağlığınız wow, bolluk bereket içinde ve sağlıklı insan ilişkileriniz hep olsun dilerim. Dilerim. Size bağlı. Hoşça kalın.